Shit up.
Dur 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 dur.
Let's go!
Araba arkamızdaki şeye çıkalım.
Allah arkaya atlayanlar silah buldu sanırım.
Dur atlar oraya.
Kanka bir sürü atlayan var da. Silah bulan yok. Al şunu. Var var daha var.
Var var var. Var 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 var.
Bitmedi.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
<laughs> Nasıl kaçmaya çalışıyor gördün mü?
Kıyamam ya. Yalnız mermilerini de toplamış ha.
Kaykayın üstüne binmiş zıplayıp duruyor. Bilmiyorum ki. Gidelim, direkt gidelim. Kaç kilo var sende? Gelecek gelecek.
Aa,
Kayma çocuğum, kayma. Ayağın takılır düşersin dedim anlat.
Oy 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 oy. Kanka var var adam var adam var. İyi ki tepeye çıkmışım. Arkadaşı da buradaydı.
Söyleyeyim bunlar teşkilat ha.
M dördümü bu almış ya. Tamam bir kişi çıktı. Karşılar görüyor musun?
Şurada da var kanka. Çok iyi bir var. Gel tekneye gidelim. Yakalarız onu gel. Yakalarız.
Tamam. Tekneye gidelim, o kaçtı, diğeri kaçtı, diğer arkadaş. Tamam o da gitti. Bu bitti.
Kanka çok az canı var.
Sen nasıl girdin? Nerede?
Şurada.
Enemies ahead!
Tekne baka girmiş ama gider herhalde. O beni öldürecek mi?
Oy oy normal.
Evet, evet.
Kanka kit basıyorum.
Korktu biraz. Arkadan geliyor. Arkadakini alsana. Arkayı alsana. Arkaya.
Tamam.
Al arkayı, ben bu tarafa bakıyorum. Geliyor bu taraf. Denizde, denizde bu taraf. Görüşüm yok.
Tamam, birini baydım son mermiyle.
Bu taraf denizde, bu taraftaki.
Tamam geldim. Arka geldi.
Hayır, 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 hayır.
Tamam baydım.
Aldım mı yukarıya?
Soldaki soldaki.
Tamam, burası var.
Al onu, baygını al. Bitir.
Diyorum.
Bunlar nereye saklanmış kanka ya?
Anlamadım ki. İkimiz yumurtadan çıkar gibi çıktılar artık.
Aynen şu baygının yanına gideceğim. Kanka o yukarıda tepedekini alır mısın?
Ben de bu alırım.
Baygın o, bitir onu.
Baygın.
Baygın. Tamam o bitti sanırım.
Ee,
Tamam bu da tamamdır. Diğer karada baydıklarımdan bir tanesinin eşi gelmedi sanırım. Ona tam bakamadım da. Bayağı bir adam geldiği için.
karşıdaki mi?
Aynen.
Karşı yapacak bir şey yok ya. Çek var önümüzde, ona göre attılar. Çok yakın.
Tamam süper.
Daha bile olabilir.
Allah kanka neresi olursa olsun da. Ne oldu? Yakın mı?
İleride, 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 ileride. Gel.
Ses geldi.
Gel abi.
Kanka üç baygınları var.
Aa, sen gitme bunu.
üç baygınları var.
Burada ooo bir sürü adam var burada.
Enemies ahead!
Tamam, üç baygınları var. Gel yukarısını temizleyelim, geçelim.
Geliyor.
Gel benimle.
Geliyorum. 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 Geldi. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Tamam ben yatırmamıştım, bir saniye.
Çok güzel. Çok güzel. Devam et, devam et, devam et. Burada, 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 burada. Bir sürü adam var.
Tamam.
Eksik sattım. Adam geldi. Geldi.
Tek değil.
Yaptı.
Kanka A U K var. Bir de M K vardı. Ha, buggy geliyor. Buggy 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 buggy.
Al. Gel. Gel. Kanka bakı gördün mü? Yere yattım ölmedi.
Olsun kanka, ben aldım.
Kanka gördün mü?
Gördüm gördüm kanka ya.
Kanka gördün mü? Bakı üstünden geçti oğlum.
<laughs>
Nereye gidelim?
Vallahi
Evet, alan bayağı uzağa verdi herhalde.
kanka köprüden geçelim ya. Rozhok Tepe'yi bir kontrol edelim mi?
Edelim.
Sağ, sağ tarafta ses.
Oo.
Enemies ahead!
Arkada da var.
Oo. Araba mı geçiyor? Hayır, arkada var. Ha, araba geliyor arkadan. Arkadan araba geliyor. Sık açıkta.
Tamam, arkadaki nerede?
Buradakini bilmiyorum.
Arkadakine gidelim. Gel arkadakine gidelim, gel. Sür sen.
Ha, burası bitti. Tamam tamam tamam.
Bitti bitti, ben orayı bitirdim, gel. Şuraya geç sen.
Enemies ahead!
Tamam kanka sür.
Tamam işte. Dö- dördü kaldı ya büyük ihtimal. Şu dördü kaldı. Araçtan gördüm.
Tamam, oraya git.
Jiplen gidiyorlardı. Buradalar, bak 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 bak.
Geç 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 geç, yavaş abi, yavaş yavaş.
Nasıl yer?
Güzel, süpersin.
Bence güzel.
Yukarı çık.
Nerede bunlar?
Burada burada ağaç.
Enemies ahead!
Gördüm.
Ya. Araba varmış ya.
Sis attı.
Tekerleğini al arabanın.
Bize doğru çıkıyorlar. Kanka bassak mı? Dur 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 dur.
Oo, bu nasıl gördü? Gel gel. Üst kata gel de bu beni nereden vurdu anlamadım. Hiç anlamadım. Gel gel gel. Bu taraftan çıkıyor.
Tamam bir saniye.
Koşuyor büyük ihtimal şu an bize.
Hemen canını bas, içeri gir.
Aşağı attım. Şu taraftan attı bak.
Enemies ahead!
iki yüzden. Ama buradan nasıl vurdu anlamış değilim. Hiç anlamış değilim.
yedi altmış iki var mı fazladan?
Nereden bırak. Var.
Yok değil mi?
Şöyle bırak.
Yön var mı?
Ne var mı?
Yön var mı? Yön var mı?
iki yüz on yirmi.
Oyun alanını öldü biri ya. ikiye iki kaldık.
Hadi gidelim. Bir arabayla çıkmıştık. Böyle keskin nişan işte. Gidelim mi duralım mı? Alan geliyor.
Gidelim. Alana gidelim. Bekleyeceğiz mecburen.
Buz basıyorum bir tane. iki, bir. Buradan tarar şuradan gidelim biz. Direkt kaçacağız.
Arabanın oradaymış. Arabanın oradaymış.
Bak ne
Tamam. Gir alana, bekle kanka.
Tamam vurdum bunu. Alacağız alacağız alacağız.
Diğeri de bak araba şurada durmuş.
Biri de bu taraf.
Enemies ahead!
Oğlum çok kötü yerde durduk sanki ama.
Vallahi.
Kaya kaya kaya. Arkadaş kaya.
Enemies ahead!
Hakan şuraya bak. Ha, buraya ben bakıyorum, sen arkaya bak. Bu kayaya ben bakıyorum.
Enemies ahead!
Geliyor arabayla geliyor. Arabayla geliyor.
Tamam bura bitti.
Arabayla geliyor. <laughs> Yazık çocuğum.
Nerede o?
Burada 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 burada. Bak bak burada bir yerde araba.
Enemies ahead!
Tamam bekle. Sal bana istiyorsan.
Abi derken solda.
Git bastım, çok az bekletiyorum.
Alalım. Burada bir yerde.
Bak şu kaya olabilir. Araba orada gördüm.
Tamamdır. Süper. Evet arkadaşlar, yirmi leş var. Hasar üç bin doksan iki. İzleyen herkese teşekkür ederim. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.